Ya. Şakası video mu olur?
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarla bugün e, Minecraft
Anlarsın.
Arkadaşlar bir tek bir tane arkadaşım yalan söylüyor. Onun ismi Yusuf Ege.
Evet. Ben daha bir şey söylemedim lan.
İbrahim Yılmaz dedim.
Evet, İbrahim Yılmaz'ım ben. O da takip ettiğim biri.
Arkadaşlar bakın size çok güzel bir şey göstereceğim.
O da şaka. Ama Minecraft ha. Normal Minecraft.
Arkadaşlar bugün de hep yalan söyleme challenge oynuyoruz değil mi?
Evet. Hayır.
Evet oynuyoruz.
Evet. Hayır. Evet, evet.
Bak yine, bak yine yalan söyledin.
Oynamıyoruz.
Bak yine yalan söyledin.
Oynamıyoruz.
Oynuyoruz.
Oynamıyoruz.
Ama Minecraft oynuyoruz ama şu an.
Evet, Minecraft oynamıyoruz.
Minecraft oynamıyoruz, hani challenge yapıyoruz ya. Challenge de yapıyoruz. Biz video çekmiyoruz arkadaşlar, hani anlasınız siz. Biz video da çekmiyoruz.
Yani arkadaşlar.
Bizim adımız İbrahim Yılmaz.
Evet arkadaşlar.
Benim adım Ölümsüz Artık.
Arkadaşlar benim adım da Çınar Göktürk değil. Benim adım da benim adım da Ferit olsun. Benim adım da Ferit.
İşte şimdi arkadaşlar şarkısı. Ölüm, ölüm, ölüm. Ölüm, ölüm. Senle mi ölecektin?
Senle mi öleceksin? Senle mi öleceksin?
Senle mi ölecektin? Ölüm, ölüm, ölüm.
Ölüm, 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 ölüm.
Ölüm. Gitti olsa size bunu Barış Manço'nun tüm şarkılarını atarım bak.
Bence de arkadaşlar bu arada bu videoyu zaten çekmiyor. YouTube atmıyor.
Şimdi Fatih'ten bile
Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi biz aramızda bazen bir şeyler konuşuyoruz. O yüzden sessiz kal- kalıyoruz.
Arkadaşlar.
Yallah Suriye Mustafa. Asa konuştuğum şey.
Lan dur!
Asa'da konuştuğum şey. Yallah Suriye Mustafa.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yanlış video çektiğimi bilmiyor.
Vallahi bilmiyoruz vallahi ya.
Bilmiyoruz yani, hani challenge yapıyoruz ya, biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Allah çarpsın bilmiyoruz.
Video bile bilmiyoruz.
Günah.
Kesinlikle.
Niye diyorum günah?
Arkadaşlar biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Biz yaşadığımızda
Arkadaşlar bu arkadaşlar burada köylü var. Şimdi bu köylünün gözüne kimse vuramaz. Bakın bu sadece ben vurabiliyorum.
vallahi vurdum ya. Vallahi vurdum abi.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ev kül olmuş. Yani kül olmasa da ev ev domuza dönüşüyor.
Köye geldim. Köyde bir tane olaya bastım bilgisayarda. Şimşek çaktı ama mod var.
Evet su yok.
O da ismi, o da ismini söyle.
Merhabalar.
Arkadaşlar, arkadaşlar doğru mu?
Allah yapsın.
Arkadaşlar şey bile biliyorum.
Lan neyse niye öyle şiddet oluyor? Arkadaşlar arkadaşımın arkadaşımın tahta duvarında no nokta k iki yirmi dört bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on yedi arkadaşlar yeri üç üç dakika elli saniye olmuş.
Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. Bunu kimse bilmez. Bir tane
Nerede? Onlar
Ha, görüyor oğlum şey. Evet ama videoyu da görüyor. Ya arkadaşlar.
la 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 la.
Arkadaşlar sonra buradan
Arkadaşlar ev yanıyor yanıyor.
Arkadaşlar yani.
Ar arkadaşlar sonra bakın izleyin.
Allah Allah yukarı çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Bobby on beş. Bir de bakın çimen uğraşıyorum. Bakın izleyin.
Arkadaşlar Allah yukarı çekecek birazdan. Arkadaşımız
Arkadaşlar hani bugün challenge yapıyorduk?
Challenge yapmıyoruz.
yapmıyordu.
Aynen.
Arkadaşlar bu hareketi kimse su çekmedi.
Bu videonun devamı gelecek. Bu sefer kendimiz de göstereceğiz ama.
Evet arkadaşlar.
Yok. Hani nasıl anlayacaklar bunlar şimdi?
Arkadaşlar şimdi biz bilerek kendimizi göstermiyoruz.
Arkadaşlar şu an beş dakika oldu, benim gibi oldu yani.
Belinga Belin.
yedi dakika olduğunda su sesi gelecek.
Arkadaşlar şimdi ben yine çok güzel şarkı söylediğim için yine bir şarkı söyleyeceğim.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gama vinga gama o fili.
Arkadaşlar bir yedi dakika tam olduğunda biz dakikaya bakıyoruz, tam orada su sesi geliyor.
Evet.
Yani biz babasından su, biz babamızdan su istiyoruz.
Yani siz anlarsınız. Tam su içmeyeceğiz.
Evet arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Sen su içmeyecek.
Görüşürüz.
Hayır!
Hayır. Arkadaşlar şaka.
Arkadaşlar kapatıyoruz.
Şaka yaptık. Arkadaşlar ben kapattım.
Aa, sakın canlı yayına çıkmayın.
Canlı yayın.
Eğer çıkarsanız çok kötü olur. Tüm tüm video tüm videolarımı silerim.
Siz çok pis engellerim kardeşim. Abimiz gitti ha. Gitti ha gitti. Ciddi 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 bak.
Arkadaşlar şimdi bak kim uçacağım ona bakın.
Allah yukarı.
Abi.
İşte.
Yere silah arkadaşlar. Arkadaşımı öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm.
Öldü arkadaşlar.
bin beş yüz kırk beş metre yukarı bloktan aşağı indirdim. Evet orada yazıyordu.
Oha.
bin beş yüz kırk beş yazıyordu.
Evet.
kırk beş.
Arkadaşlar şaka yapıyorlar.
Kırk.
Allah çarpsın orada yazıyordu.
Evet. İnin inin aşağı.
Ya arkadaşlar komutları gösterdiler ya. Şimdi ben ne yapacağım? Zaten komutları göstermiştim.
Aa, oo, oo. O nedir o?
Evet arkadaşlar, eğer buna sağa tıklarsanız görmüş olursunuz, tekrar açtım.
Arkadaşlar çok sıkıntı.
Arkadaşlar ses geliyor.
Deprem mi oluyor? Ses ne?
Ya.
Deprem olmuyor. Bundan geliyor.
Su!
Herkesin ödü patlamıştı şu an.
Arkadaşlar yedi dakika oldu da ondan dedik.
Evet yani.
Videomuz zaten on dakika olacak, bu son dakika.
Odunda Messi yapacağız.
Onun adı da Messi.
dokuz numarada Mbappe'nin sesi duyacaksınız. Onda da Messi sesi duyacaksınız. Rahatta kalın. Korkmayın. O sonra deprem olan biz.
Arkadaşlar şimdi
Aman.
arkadaşlar oyun böyle kalacak, tamam mı?
Arkadaşlar size bir şaka şimdi diyeceğim.
Arkadaşlar biz su içmeye gidiyoruz. Gelin lan. Alak.
Arkadaşlar ben buradayım. Şimdi arkadaşlar benim Among Us, Am, An, Gus, Bus, Mus, Sus.
İngilizce'de tüm dillerin bananası diyeceğim. Banana, banani, banane, banane, banani, banani.
Muz.
Turkish, Turkish. Muz. Muz çaresidik. Oğlum su içmeye gidelim hadi ya. Bu suda elli iki oluyor hadi. Hadi gidelim.
Aa, arkadaşlar biz birazdan döneceğiz.
Tamam siz kayıtta kal. Kayıtta kalsın, kayıtta kalsın. Hadi lan hadi. Biz birazdan geliyoruz bir dakika. Tuvalet kızıp geleceğiz.
Ali gel.
Arkadaşlar bu devam edecek. Gel gel.
Şimdi arkadaşlar bismillah deyip içmeye başlıyorum.
Arkadaşlar merhaba, geldik döndük. dokuz dakika.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
dokuz dakika. Mbappe. Mbappe.
Mbappe! Arkadaşlar şimdi
Sekiz numara Arda Güler. Arda Güler.
Arda Güler.
Aferin lan.
on dakika olunca arkadaşlar Messi diyeceğiz.
Pardon. Arkadaşlar özür dilerim.
Arkadaşlar şimdi on dakika.
Arkadaşlar şimdi ben suyu içeceğim. Hocam arkadaşlar ayakta olduğumu fark ettim yere ben içecektim tam.
Zaman durdurdum.
Biz biz Bismillah demediğimi fark ettim.
Ondan sonra kafasına bir şey fırlattım ben.
Arkadaşlar zaman durdurdum.
Bismillah demek açtım.
Şu an zaman durdururum bakın.
Elhamdülillah dedim ve suyumu bıraktım.
Bakın zaman durdurdum. Bakın hiç hareket etmiyor. Zaman durdurdum.
Onları öldür öldür. Zor. Tüm dünya yok et. Zor.
Evet. Şu an bizi patlayacak.
Şöyle bir şey yapsana. Tüm di dünyanın diğer ucuna kadar.
on dakika sonra
Diğer.
Beş,
Dört, üç,
üç, iki, bir,
iki, bir. Messi!
Arkadaşlar oyuna bak.
oyunu bozdu. Messi.
Ya biraz daha yapayım bunları hareket yani.
on bir numarada Di Maria diyeceğiz.
Başka bir yere.
on bir numarada Muhammed Salah diyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi bekleyin. O demeyeceğim çünkü başka bir yere şimdi. Arkadaşlar siz bekleyin yerinde bak. Hadi gelin. Arkadaşlar biz geleceğiz. Biraz twerk atıp geleceğiz. Twerk kapatma.
Dur dur. Kapat.
Arkadaşlar birazcık twerk atıp geleceğiz biz. Arkadaşlar geldik.
Geldik.
Devam ediyor videomuz.
Aa, Muhammed Salah. Muhammed Salah. Videomuz birazdan bitecek arkadaşlar. Zaten bir on bir on iki, biraz on beş on dört dakikada bitecek videomuz.
Arkadaşlar twerk
Beyinsiz.
çekiyorum. Aa önümü görebildim. Böyle geride. Yapacağız.
Ben yap.
Ya yapma lan.
Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağız. on iki numara. on iki numara geliyor.
Kim? Kim oğlum? Beş tane var. Beş, beş. on iki numara.
on iki. Arkadaşlar on iki numarayı bulamadığımız için
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Birazdan videoyu kapatacağız.
Karasını kapatacağız.